İyiyim aslında, sensiz de iyiyim. Arada güler gibi oluyorum. Öyle her gece düşmüyorsun düşlerime. Sabahları erken kalkıyorum. Seni getirmiyorum aklıma. Kahvaltıdan önce sigara yakıyorum. Neden bilmiyorum. Oysa yasaklamıştı doktor. Yakıyorum işte farkında olmadan. Sonra kahvaltı masama resmini koyuyorum. Yalnızlığıma ortak olsun diye. Yoksa özlediğimden falan değil. Alınma hemen üstüne. Bazen günleri unutuyorum. Bak bugün pazarmış. Ben akşamında öğreniyorum. Takvim son yapraklarındaymış. Yeni yıl yaklaşmış. Aralık sonları olmalı. Gece yağmur yağmış, şehri su basmış. Başkalarından duyuyorum. İyileşiyorum işte yavaş yavaş iyileşiyorum. Çaya tuz, yemeğe şeker atıyorum bazen. Seni düşündüğümden değil, sakarlığımdan olsa gerek. Bir tek şeyi düşünüyorum, sen, benim tanıdığım sen, bir ömrü kanatacak, bir cana kıyacak biri olamazsın. Sen benim gözümde yüreği temiz, eli yüzü kirli çocuksun. Yaramazlık yapınca saklanan, duruşuyla yüreğime sığmayan, sen benim tek kişilik dünyamsın. Dünyamı başıma yıkan sen olamazsın. İyi değilim, ben sensiz iyi falan olmak istemiyorum. Dön, bıraktığın yerde, bıraktığın gibi bekliyorum.